Dudak talimi. Üstünde ağız ve dudaklar normal şekilde açılır. Esrede alt dudak ve alt çene aşağıya çekilir. Ötrede dudaklar arada nohut tanesi kadar boşluk kalacak şekilde yumularak ileri uzatılır. Cezimli harfte dudaklar kendinden önceki harfin harekesine tabi edilerek şekil alır. İdgam ve şeddede dudaklar ikinci harfin harekesine tabi edilerek şekil alır. Dudak ihfası ve iklapta dudaklar tutarken önceki harfin, geçerken sonraki harfin harekesine tabi edilerek şekil alır. Harekeler, Kur'an'ın harflerini kısa sesle okutan işaretlere denir. Üstün ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Esre bütün harfleri İ sesiyle okutur. Fakat kalın harflerin esre ile okunması şöyledir. Önce I sesiyle harfin kalınlığının hakkı verilir, sonra İ sesiyle harekenin hakkı verilir. Ötre, ince harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle okutur. Tenbih, harekenin sesinin miktarı, müddeti, ölçüsü ve istikameti, doğrultusu. Femi muhsinden ahzedilerek öğrenilir ve miktarı okuyuştaki süratle doğru orantılıdır. Harf-i med, kendinden önceki harfin harekesini, sesini uzun sesle okutan, yani bir elif miktarı uzatan hareketsiz harflere denir. Bir elif miktarını uzatma müddeti, ölçüsü, sesi iki hareke okuyacak zaman kadar uzatmaktır. Bu müddet ve ölçü de yine femi muhsinden öğrenilir. Tenbih, harf-i metlerden vav ve elif, kendinden önceki harf ince ise ince sesle uzatır, kalın ise kalın sesle uzatır. Harf-i metlerden ye ise kendinden önceki bütün harfleri daima ince sesle uzatır.
Ab, İb, Üb, Et, İt, Üt, Ef, İs, Üs, Ed, İd, Üd, Eh, İh, Üh, Ah, İh, Üh, Ad, İd, Üd, Ez, İz, Üz, Er, İr, Ür, Ez, İz, Üz, Es, İs, Üs, Eş, İş, Üş, Es, İs, Üs, El, İl, Ül, Et, İt, Üt, Ez, İz, Üz, E'r, İ'r, Ü'r, El, İl, Ül, Ef, İf, Üf, Ak, İk, Ük, Ek, İk, Ük, El, İl, Ül, Em, İm, Üm, En, İn, Ün, Ev, İv, Üv, Eh, İh, Üh, Ey, İy, Üy, Ebbe, İbbe, Übbe, Ette, İtte, Ütte, Effe, İffe, Üffe, Ecce, İcce, Ücce, Ehhe, İhhe, Ühhe, Ehhe, İhhe, Ühhe, Edde, İdde, Üdde, Ezze, İzze, Üzze, Erra, İrra, Ürra, Ezze, İzze, Üzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe, Essa, İssa, Üssa, Allah, İllah, Illah, Etta, İtta, Ütta, Ezza, İzza, Üzza, E'a, İ'a, Ü'a, Egga, İgga, Ügga, Effe, İffe, Üffe, Ekka, İkka, Ükka, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Ehhe, İhhe, Ühhe, Eyye, İyye, Üyye, A, İ, Ü, B, Bi, Bu, Ta, Ti, Tu, Tha, Si, Su, Ca, Ci, Cu, Ha, Hi, Hu, Ha, Hi, Hu, Da, Di, Du, Za, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru, Za, Zi, Zu, Sa, Si, Su, Şa, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Za, Zi, Lu, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, İ, Ü, Ga, G'i, Gu, Fa, Fi, Fu, Ka, Qi, Qu, Ka, Ki, Ku, La, Li, Lu, Ma, Mi, Mu, Na, Ni, Nu, Va, Vi, Vu, Ha, Hi, Hu, Ya, Yi, Yu.